Kayra bayan kemerleri tamamen imalatını kendi bünyesinde son teknoloji makine parkuruyla üretiyor. Model çalışmalarını kendi bünyesinde dünya trendlerini takip ederek hayata geçiriyor. Ağırlıklı ihracatçı firmalara bayan kemerleri sunan Kayra, ürünlerinin arkasında sonuna kadar duruyor. Her zaman kaliteyi yüksek tutup olmayanı sunup farklı modelleriyle her geçen gün büyümeye devam ediyor. Kendi tasarım ve modellerin anında kopya edilmesinden yakınan firma sahibi Veli Bilge, bunlar karşısında çaresiz kalıp o kadar emeğin boşa gittiğini, fiyat kırmak zorunda kaldıklarını ama mağazaların hak eden firmalara sipariş vermesini umduklarını belirtti.
2007'de bu yana hizmet etmekteyiz. İç piyasa ve dış piyasa olmak üzere imalat yapıyoruz. Genellikle bayan üzeri çalışıyoruz.
Kalite olarak neredeyiz Veli Bey? Kaliteden biraz bahseder misiniz?
Kemerimiz ortada, yaptığımız model ortada, işçiliğimiz ortada, her şey, yani her şeyimiz apaçık söyleyebiliriz yani. Üst düzey olarak sadece hakki deri çalışmıyoruz. Bir gerçek zaten. Suni deri olarak ama kalite olarak üst düzey bir kalitemiz var. Bunu güvenerek tabii her şekilde ürünümüzün arkasında durmaktayız.
Yani ürününüzün arkasındasınız. Veli Bey, burada bir takım modellerinizi görüyoruz. Değişik model. Bunları siz hayata geçiriyorsunuz.
Evet.
Bunlar nasıl oluşuyor? Bunlardan bahseder misiniz?
Kalıp çıkartıyoruz ona göre. Ona göre kemerimizi yapıyoruz. Müşteriye sunuyoruz. Yani A'dan Z'ye her şeyi kendimiz yapıyoruz. Deri hariç, aksesuar hariç, yani model olarak biz kendimiz tasarlıyoruz, yapıyoruz.
El emeğinizle imalatı gerçekleştirip bunu müşteriye sunuyorsunuz.
Çoğu müşteri memnun oluyor modellerimizde çoğu. Yani her gittiğim firmada en az en az 20 tane kemer beğeniliyor. En az 20 tane kemer. Bunu yapıyorum, götürüyorum. Ama ne yazık ki bazı müşteriler bunu kendi kemercisine yaptırıyor. Bazıları da bize tekrar dönüş oluyor, olmuyor değil. Ama o insanların insafına kalmış bir şey.
Bunun
Onu bir şey diyemem ben ona.
önüne de geçemiyorsunuz tabii ki, koruyamıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki yani onu koruma imkansız gibi bir şey.
Anında faaliyete geçiriyorsunuz.
Tabii ki.
Müşterilerin hazır kendi kalıpları varsa onları da imalatı gerçekleşiyor mu?
Tabii ki müşteri kendi aklında bir şey çizmiştir bize. Getiriyor, veriyor kağıdı, şu kemeri şu şekilde istiyorum diyor. Biz de ona aynı şekilde hazırlayıp veriyoruz. Aksi hiçbir şey olmuyor. Ben modeli götürüyorum, müşterim bakıyor. Üstünde oynamak istiyor. Bize söylüyor şuradan şunu yap, bunu bu şekil yap diyor. Aynı şekil yapıp götürüyoruz müşterimize. Ya model konusunda hiçbir eksiğimiz yok.
Peki abi Veli Bey, ileriye dönük Kayra Kemer neler yapacak? Yani projeleriniz var mı?
Tabii ki her insanın tabii kendine göre bir projesi vardır. Bizim de vardı tabii ki. Yani geçenlerde bir Fransa firmayla görüştüm. İnan 30 tane kemer gönderdim. 24 tanesini beğendiler bu kemerleri.
Ya şu an genellikle Fransızlarla çalışıyorum. Gayet de memnunlar. Biraz daha büyümeye yönünde biraz şeylerim var. Birkaç eksiğim var. İnşallah onları da aksittiğim zaman tabii ki yavaş yavaş, yani bir anda bir binaya çıkamazsın.
Herhalde yavaş yavaş gidiyorsunuz herhalde.
O merdivenler var.
Doğru.
Merdiven yavaş yavaş çıkman gerekiyor. Biz de o merdivenleri yavaş yavaş çıkmaya çalışıyoruz. Çalışıyoruz. İnşallah da başarılı oluruz.
Ben verdiğiniz bilgiler için kısa da olsa teşekkür ediyorum. Size iyi çalışmalar diyorum Veli Bey.
Sağ olun, rica ederim. Size de iyi çalışmalar.